Aramayacak. Gelse arardı herhalde. Ararsa da ben gelme diyeceğim. Allah Allah. Takarım bir tane film, izlerim. Sanki kendi kendime eğlenemem. Uyudun mu? Uyumak üzereydim. Atmayacaktın işte mesaj. Tutamıyorsun kendini Volkan. İyi, kaynanam seviyormuş o zaman. Ya önlem maddelerini ihlal ediyor muyum acaba? Yok ya, sadece arkadaşımla masumca film izliyorsun. Sayılmaz. Tamam tamam sayılmaz.
Ne haber?
İyi. Vallahi birçok film çıkardım. Bir tane içinden favorisini seçtim. Eğer senin tarzın değilse birçok seçeneğimiz var.
Film mi izleyeceğiz?
Hı. İzleriz diye şey yapmıştım. Enfes bir patlamış mısır da yaptım bu arada.
Volkan'cığım liseli miyiz biz ya? Hı? Ben film izlemek istesem oturur evimde izlerdim. Ben buraya senin için geldim.
He.
Hadi gel.
Anladım.
Kıvırcık! Kıvırcık! Gel gel gel. Gel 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 gel. Vay kardeşim benim be. Ne yapıyorsun ya? Görüşemedik bayağıdır.
Görüşmemiz mi gerekiyordu? Ufaklık.
Lan oğlum bir çay kahve ısmarlayayım ondan diyorum ben. Geç otur. Otur, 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 otur. Heh. Ne içiyorsun? Çay, kahve?
Yok ya ben partiye gidiyorum. Partiden sonra.
Ya bırak şimdi partiyi ya. Allah'ım sen bütün gün çalışmaktan yemek de yememişsindir şimdi, açsındır.
Yok ya ben partiden sonra yiyeyim.
Lan oğlum bırak şimdi partiyi martiyi ya.
Öyle ne olduğunu bilmediğin şeyleri yeme. Yeme. Bak. Bak, bak, bak. Bak ne var burada. Hmm. Mis gibi anne böreği be. Bak şu alttakiler ıspanaklı, üsttekiler peynirli. Şunlar da poğaça. Al hangisinden istersen. Sana özel ha, ikram.
Nereden lan bunlar?
Evden lan. Annem yaptı vallahi. Al, al. Al bak, al.
Bırak şimdi.
Mis gibi olmuş ha.
Yok sağ ol. Ben içindeki besin değerlerini görmediğim şeyleri yiyemiyorum Panço.
Bu ne demek lan?
Yani şöyle yağ oranı, kalorisi ne, protein değeri kaç, bunları görmeden yiyemiyorum yani. Paket olsa bir nebze paket, paketin üstünde yazıyor. Paketin üstünde yazıyor.
Çok pis elimde kalacaksın Kıvırcık bak demedi deme. Paket nedir ya? Paketi mi yiyeceksiniz, ne yapacaksınız anlamadım ki. Ha, paket lan. Onun için de para gerek ki. Alo Sabri. Hazırlan, yemek işine giriyoruz.
Ben hazırım abim zaten. O günkü böreklerle alakalı değil mi?
Aynen oğlum ya. Vallahi bir şeyler söyledin ya, hepsi doğru çıktı.
Abi benim kafa basıyor ya bu işe. Zaten işin moda moda olması da böyle ayrı bir motive kaynağı. Yani ayrı heyecanlandırıyor beni.
Sabri coşma. Coşma hemen, coşma. Bak şimdilik şu kadar ipucu vereyim. Sermaye senden, emek benden.
Dur bir dakika abim, bir dakika. Tamam abim sen. Sen akşam gel bir konuşalım iyice, olur mu?
Oğlum şimdi Kadir abi falan dışarıda buluşalım ya. Vallahi sorun olmasın.
Abi burası benim de evim ya, ne olacak? Sen zaten moda mı dedin, kalbimi çaldın benim. Ben orada çalışmak için canımı veririm abi.
Tamam Sabricim, tamam, tamam coşma. Akşam görüşürüz. Sen niye nefes nefesesin lan?
Yok bir şey abi, yok bir şey, tamam. Sen akşam gel konuşalım, tamam mı? Hadi görüşürüz.
İyi. Güzel, hadi bakalım.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?